Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da. Cuma günü bülteniyle karşınızdayım. Cuma günü güzel maçlar var. Ee, bir de kupon tavsiyem olacak. Umarım güzel gider. Ee, dün ne yaptık? Dün maalesef bir tane kupon paylaştım. Ee, alt liglerden. Zaten doğru dürüst maç yoktu. Manchester City maçına hiç bulaşmadık. Çünkü oranlar beni hiç de böyle şey yapmadı. Aklıma yatmadı. Sevilla'nın bu kupanın gediklisi olduğunu ve hatta grupta da bir yazı paylaştım uzuncana. Bütün arkadaşlarıma da bu maça bulaşmamalarını tavsiye ettim. Çünkü Sevilla'nın burada yenilmeyeceğini, oranların gösterdiği gibi City'ye bir yirmi oran açılmıştı. Oranların gösterdiği kadar kolay bir lokma olmayacağını, dolayısıyla bu maça bulaşmamak gerektiğini söyledim. Biz de tabii ki hiç bulaşmadık. Sadece günü bir tane kuponla, alt liglerden bir tane kuponla geçirdik. O da başarısız oldu maalesef. Ee, hangi hangi maçtı? Hemen bakayım, bulabilirsem söyleyeyim. Almanya dördüncü ligdendi doğru hatırlıyorsam. sıfır sıfır bitti maç. Diğeri de iki tane İzlanda Ligi vardı. Onlar geldi ama Almanya dördüncü ligdeki maç sıfır sıfır bitti. Neyse, dünü çok düşük bir kayıpla geçirdik. WhatsApp grupta da paylaşım da yapmadım. Zaten maç da yoktu doğru dürüst. Dolayısıyla da dün hemen hemen hiçbir şey oynamadık diyebiliriz. Ee, ücretsiz Telegram grubumuz var. Cuma günü, yani yarın buradayız. Kuponlarımız da burada, canlılarımız da burada. Çok güzel bir maçlar hazırladım. Çok güzel kuponlar hazırladım. Çok güzel de Cuma günü geçireceğiz diye <coughs> özür dilerim. <coughs> Ümit ediyorum. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da taratırsanız beni bulursunuz. Linkini de zaten yorumların altına bırakacağım. Oraya da tıklayarak gelebilirsiniz arkadaşlar. Cuma günü kaçırmayın. Çok güzel bir bülten var. Çok güzel de kuponlar hazırladım. Aynı zamanda Instagram'dan da beni mutlaka takip edin. Oraya da ara ara maç atmaya çalışıyorum. Bugün Cuma günü için hele hele öyle bir maçım var ki dehşet. Umarım bizi yanıltmayacak. Bugüne kadar hiç yanıltmadı. İnşallah bundan sonra da yanıltmaz diyorum. Ücretli gruplarımız için de katıl tanıtım videomuz var. Orayı izlerseniz detaylı bilgi alabilirsiniz. Ama tabii yok, benimle birebir iletişime geçmek isterseniz de Instagram'dan ya da Telegram'dan özelden yazıp daha da detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hızlı hızlı maçlarımıza geçelim. Fazla uzatmayalım. Önce bir beğeni tuşuna basalım arkadaşlar. Hafta sonu geliyor. Özellikle de hafta sonu Norveç var. Eğer güzel beğeniler, beklediğim üzerinde beğeniler gelirse, geçen hafta atmıştım.
Hafta sonu da atacağım arkadaşlar. Norveç Ligi'nden bir kupon. Kupon zaten hazır. Norveç Ligi'nden ya da aklıma yatan alt liglerden de olabilir. Bir tane kupon mutlaka bırakacağım. Hatta bugün için, bugün için, bugün gelirseniz Telegram grubuna, bugün için oraya bir yaklaşık üç on sekiz oranlı tek maçlık bir kupon attım. Eğer gelirse ne ala. Gelme ihtimali var tabii ki. Umarım gelir. Ama onu görmek için de mutlaka ücretsiz Telegram'a gelin arkadaşlar. Orada duruyor. Evet. Cuma günü ilk maçımız saat on dört otuz beşte Çin Ligi Shanghai S P G Mainz Hao. Arkadaşlar Shanghai S P G'i ben gördüğüm zaman bütün bültenlerimi, ana kuponlarımı hepsini alıyorum. Hatta çoğunda da kale maçı olarak kullanıyorum. Shanghai S P G bugüne kadar aman diyelim nazar değmesin, hiç beni yanıltmadı. Umarım bundan sonra da yanıltmaz. Shanghai S P G bu ligin açık ara favorisi. Zaten şampiyon. Yani ben bana göre bu ligin bu seneki şampiyonu belli. Shanghai S P G. Oldukça da formda. Hele hele evinde çok daha güzel bir formda. Şimdi söyleyeceklerim çok daha güzel arkadaşlar. Bu maçtan ben neler bekliyorum? Şimdi bir kere direkt skorla başlayayım. Ben bu maçtan en az dört birlik, beş birlik bir skor bekliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla zaten ilk iki buçuk üstüne de bir on dokuz gibi komik bir oran açılmış. Yurt dışından takip edenler iki buçuk üstte yurt dışında hemen hemen bir otuz bandında bir oran vardır. Yapıştırıp geçsinler. Ana kuponları bile gönül rahatlığıyla alınabilir. Hatta Shanghai S P G'in iki tane atarı bizde çok komik. Bakalım bir sıfır dokuz, yurt dışında bu bir yirmi bandındadır. Gönül rahatlığıyla ana kuponlara kupon tamamlama adına, oran yükseltme adına yapıştırıp geçirilebilir. Ben buradan ne bekliyorum? Bir kere beş birlik, dört birlik skora göre bir kere Shanghai S P G'in handikaplı kazanmasını bekliyorum. Bunun oranı bir otuz altı. Değerlendirmek isteyenlere bol şans diliyorum. Birazcık daha riski artıralım. Maalesef ama M B S üç yurt dışından takip eden arkadaşlar iki handikaptan biri değerlendirirlerse bizde iki sıfır sekiz, yurt dışında iki elli, iki kırk bandındadır. Değerlendirilebilir. Bu maçın aynı zamanda üç buçuk üste bile taşınmasını çok rahat bir şekilde bekliyorum. Bugün Shanghai S P G tarafından, hatta dileyenler evin üç tane golünü bile alabilirler. bir elli yedi, ben bunun da geleceğini düşünüyorum. Ee, ilk yarısından da gol ve goller bekliyorum. Bunu da Shanghai tarafından bekliyorum. Ama ortaya almak her zaman için en iyisidir. İlk yarı bir buçuk üst bir yetmiş beş. Shanghai'nin ilk yarı iki tane gol atarı ise iki otuz dört. Ben buna sisteme bu yapıştırıp geçirilebilir arkadaşlar. Ya da tekli alanlar tekli alsınlar. <coughs> <coughs> Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar ilk yarıdan Shanghai Sipag'in bir tane golünü mutlaka alsınlar. Bu bence kaçınılmayacaktır. Bizi yanıltmayacak bir seçenek olur. Aynı zamanda da her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak seçenek olur diye düşünüyorum. Tabi buradaki benim ana bahsim de söylemedim, onu sona sakladım özellikle. bir ve iki buçuk üst bir otuz dört. Benim ana bahsim budur arkadaşlar. Shanghai Sipag kazanır ve iki buçuk üst olur. bir otuz dört gibi bir oranı var. Tüm ana kuponlara gönül rahatlığıyla girebilecek. Zaten kuponumuzun ilk maçı da bu. Gelelim diğer ikinci maçımıza saat on dokuz otuzda Bundesliga ikiden Wehen Karlsruhe. Arkadaşlar Bundesliga ikiye sezona çok güzel başlayan iki takım. Bence bu iki takımın birbirine gol atması gayet ideal olacaktır. Benim ana bahsim karşılıklı goldür. bir otuz beş gibi bir oranı var. Maçın aynı zamanda bir birde kalmayıp deplasman tarafından ikinci golü bulunacağını düşünüyorum. Deplasmanın iki tane atar. bir altmış iki çok güzel bir oran açılmış. Siz de eğer benim gibi düşünüyorsanız, yani taraflardan biri bir birde kalmaz, biri mutlaka ikinci golü bulur diye düşünüyorsanız <coughs> karşılıklı gol ve iki buçuk üstü birlikte aldığınız takdirde bir elli beş gibi bir oran yapar. Hemen hemen yüzde elli yüzde altmışa yakın bir oran arttırmış olursunuz. Tabii riskli midir? Risklidir tabii ki arkadaşlar. Aklımdan geçen skoru da söyleyeyim. Ben iki iki gibi bir skor bekliyorum. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacaktır. Evet, tekrar hatırlatalım. Durdurup bir beğenilere basalım arkadaşlar. Unutuyorsunuzdur. Saat yirmi birde benim takımım hangisi? Tabii ki Cornell takımımız Venlo. Emmen'le oynuyor. Emmen'in deplasmanına gidecek. Bu maçımız Cornell arkadaşlar. Bizde açık değil. İleriki zamanlarda saatlerde açılırsa mutlaka en alt baremden sekiz buçuk üst, dokuz buçuk üst kaç tane açarlarsa veya canlıdan mutlaka Venlo'nun kornerini almayı unutmayın. Zaten benim hep söylerim. Beni eski tanıyanlar bilir. Ben iki tane takım. Ben kolay kolay kornel oynamam. Tavsiye de etmem. Ama iki tane kornel takımım vardır. Biri Venlo. Hmm, şu anda diğer aklıma gelmedi. Bir diğeri de Volendam. Heh, evet. Biri Venlo, diğeri de Volendam'dır. Bu iki takımı ben gördüğüm zaman direkt kornel yapıştırıp geçiyorum. Benden de size tavsiye, aklınıza kalsın. Venlo ve Volendam takımlarına mutlaka kornel alın. Tabii şimdi burada ne yapabiliriz? Önce biraz onu konuşalım. Ee, Cambuur ile iki iki beraber kalan Emmen maçını da özetlerini izledim. Bence oldukça güzel, keyifli bir maç çıkartmıştı. E, Venlo da Majestic'e maalesef üç bir kaybetti. Onlar da güzel oynadılar. Oldukça keyifli bir maçtı. Fakat e, biraz daha zamana ihtiyaçları var. Böyle bir takımın biraz daha oturması lazım. Tabii ilk maçlarda bu doğal. Bu maçtan da ben gene her iki takımın birbirine gol atması gayet doğal diye düşünüyorum. Karşılıklı gol bir kırk üçten denenebilir. Maçın aynı zamanda ev sahibi tarafından ikinci golü bulunmasını düşünüyorum. Bunun da oranı bir kırk dokuz. Ee, sizler de eğer benim gibi düşünüyorsanız bu maç karşılıklı gol olur ve taraflardan biri mutlaka ikinci golü bulur diye düşünüyorsanız karşılıklı gol ve iki buçuk üst bir altmış sekiz harika bir oran arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlarsa her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur. Aklımdan geçen skorda iki birlik bir skor Emmen galibiyeti bekliyorum. Dolayısıyla da bir ve bir buçuk üst bir seksen bir tekli ya da sisteme çok güzel bence yapıştırıp geçebilirsiniz. Birazcık daha riski artıralım. Zaten düşük misli oynuyoruz. bir ve iki buçuk üst iki yirmi üçten de denenebilir. Ama benim buradaki ana bahsim tabii ki korner. Arkadaşlar beğenileri tekrar hatırlatalım. Unutuyorsunuzdur. <laughs> Biraz keyifli, zevkli bir video oluyor. En azından benim açımdan zevk alarak anlatıyorum. Ee, bir diğer maçımız arkadaşlar saat yirmi bir otuzda Werder Bremen Bayern Münih. Buradaki <coughs> buradaki enteresanlık şu. Şimdi ilk maçlar her zaman için bizleri korkutur. Temkinli olmak lazım. Çünkü takımların nasıl döneceğini bilemiyoruz. Fakat ben yurt dışı sitelerinden kendi kullanmış olduğum uygulamalardan baktım. Arkadaşlar bu maçın X G'si altı çıkıyor. Deplasmanın X G'si beş, ev sahibinin de bir nokta sıfır üç müydü? Öyle bir şeydi galiba. bir diyelim. Bu maçın X G'si altı. Ne yapabiliriz diye baktım baktım. Yani ilk yarı bir buçuk doğal alırız. Bayern Münih maçlarının tamamını zaten ilk yarı bir buçuk alırız. bir altmış beş gibi oranı var. iki buçuk üstte bir on dört gibi komik bir oran açılmış. üç buçuk üst deneyelim. bir elli üç. Deplasmandan tabii ki biz bu golleri bekliyoruz. Çünkü X G'si beş. En az üç tane Bayern Münih'ten gol bekliyorum arkadaşlar. Bence ilk açılış maçında Bayern Münih bomba gibi gelecektir. Werder Bremen'e acımayacaktır. Gövde gösterisi yapıp bu ligin ustası, bu ligin lokomotifi benim diyecektir arkadaşlar. Dolayısıyla da ben Bayern Münih'ten üç tane gol bekliyorum. Bunun oranı da bir elli iki. Fakat benim ana bahsim bu değil. Benim bahsim, ana bahsim nedir? Bayern Münih kazanır ve iki buçuk üst bir otuz üç gibi bence çok güzel bir oran açılmış. Kaçırmayın derim. İddianın bize hediyesidir. Yurt dışından oynayan arkadaşlar her iki yarıda gol olur seçeneği alırlarsa yanıltmayacak bir seçenek olur. Biz de Bayern Münih'in ilk yarı gol atarı maalesef açılmamış. Bir buçuk üstü açılmış. Yurt dışından takip edenler mutlaka Bayern Münih'in ilk yarı gol atarını kaçırmasınlar. Canlıdan bakacağız tabii ki biz. Eğer ilk beş on dakika içerisinde gol çıkması çıkmazsa Bayern Münih'in de ilk yarı golü mutlaka açılır. O zaman da alacağız tabii ki. Deplasmana iki tane atana bir sıfır dokuz vermişler. Değmez arkadaşlar. Ama yurt dışından oynayan arkadaşlar da bunun bir yirmi bir yirmi beş bandındadır. Yapıştırıp geçsinler, ana kuponlara bile girer. Şimdi hemen hızlıca şu kuponumuzu bir söyleyelim. Shanghai Speak maçı kazanır ve iki buçuk üst bir otuz dört. Wehen Karlsruhe karşılıklı gol var bir otuz beş. Werder Bremen Bayern Münih. Bayern Münih kazanır ve iki buçuk üst bir otuz üç. Toplamda iki kırk gibi bir oran yapar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Şimdi gelelim kendi ligimize. Bunun için de bir yüksek oranlı bir kupon tavsiyem olacak. Umarım yanıltmazlar. Saat yirmide, ikisi de yirmi birde arkadaşlar. İstanbulspor, Kayserispor. Önce bir like tuşuna basalım. Evet, biraz fazla oluyor ama beğeniler bizler için önemli. Özellikle hafta sonu geliyor arkadaşlar. Mutlaka beğenilerimizi yapalım ki videolarımız ön plana çıksın. Evet, ilk maçımız saat yirmi birde. Her iki maç da yirmi birde arkadaşlar bu arada. İstanbulspor, Kayserispor. Arkadaşlar zor maç. Bunun zor maçı neden seçtin diyeceksiniz. Zor maçın olmasının sebebi şimdi Kayserispor'un tahtası kapalı. Transfer yapamadılar. Fakat ellerindeki kadroyu da korudular. Yani Kayserispor'un şu anda uyum problemi yok. Galatasaray'la sıfır sıfır berabere kaldılar. Bu Kayserispor'un Galatasaray'a karşı direndiği, çok güzel oynadığı anlamına gelmesin. Galatasaray'ın biraz beceriksizliğinden kaynaklı maç sıfır sıfır bitti. Oysa İstanbulspor'da Konya ile olaylı bir maç sonunda o da bir bir berabere kaldı. İki tane oyuncusuyla kırmızı kart gördü ve maalesef iki tane oyuncusunu kaybetti. Bugün de ben arkadaşlar direkt söylüyorum, bir bir skor bekliyorum. Yani en fazla da bir taraftan bir taraf dönse bile iki bire döner. Daha fazla dönmez. Ama benim amına bahsim karşılıklı gol var olacaktır. bir birde skor bekliyorum. Ama biz kuponumuza ne alacağız bunu? iki üç gol. Yani ben bu maçın bir bire bir taraftan bir taraf dönse bile bir ikiye ya da iki bire bunun dışına çıkmayacağını düşünüyorum. iki üç gol bir seksen beş. Ama ana bahsim karşılıklı gol var.
Bir diğer maçım gene aynı saatte yirmi birde Antalya Konyaspor. Aynı senaryo bunlar için de geçerli arkadaşlar. Konyaspor az önce anlattım. İstanbul'la olaylı bir maç sonucunda bir bir berabere kaldı. Onun da bir tane oyuncusu kırmızı kart gördü. Bu da bir handikap tabii ki onlar için. Ee, Antalya ise iyi bir başlangıç yapamadı. Trabzonspor'a bir sıfır mağlup oldu. Trabzonspor o gün ilk yarıda ikinciyi atmak için bastırdı. Fakat Trabzon ikinciyi atamayınca ikinci yarı Trabzonspor frene bastı. Antalya Trabzon üzerine geldi ama maalesef golü bulamadı Antalya. Dolayısıyla da çok da iyi başlamayan iki takım burada birbirlerine gol atması gayet ideal olacaktır. Karşılıklı gol benim ana bahsimdir. bir kırk üç ve ben burada da gene aynı bir bir skor bekliyorum. Taraflardan bir tanesi bir ikiye ya da iki bire çevirebilir mi? Çevirebilir tabii ki. Ama bunun dışına çıkmayacağını düşünüyorum. Bir kere ben burada bir biri görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi taraflardan biri belki ikinci golü de bulabilir ama bir birde de kalabilir. Ama burada ne alacağız? Yüksek oran. Buna da iki üç gol diyeceğiz. Bunun da oranı bir seksen sekiz, bir seksen iki. Şimdi yüksek oranlı kuponumuzda bunu yaparsak İstanbulspor Kayseri iki üç gol bir seksen beş, Antalya Konya iki üç gol bir seksen iki. Bunları birleştirdiğimiz zaman üç otuz altı gibi bir oran yapar. Bu da bizim yüksek oranlı YouTube kuponumuz olsun. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. Vaktinizi aldım. Video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Beğeni gönderen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Bizler için beğeniler iyi. Kanalımız algoritma gereği daha üstleri sırada tırmanmaması için beğeni şart. Arkadaşlar kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni abone olarak izleyin. Çok zor değil. Sol tarafta abone ol tuşu var. Sağ tarafta da bir zil işareti var. Oraya da tıklayarak bildirimleri açacaksınız ki bir dahaki videodan haberdar olabilirsiniz diye. Bir de skor soruyorum arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Bayern Münih maçı olsun. Biraz basit olsun. Bayern Münih maçının skorunu bilen herkesi ay sonuna kadar ücretli grupta ücretsiz misafir edeceğim. Skorları yorumların altına bekliyorum arkadaşlar. Ee, ne demiştik? Kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni abone izler, olarak izlerseniz harika olur. Videoma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de noktada olsa bir yorum bırakırsanız harika olur arkadaşlar. Şimdiden hepinize eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans. Hoşça kalın.